Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle protein sentezi sorularını çözeceğim abicim, tamam mı? Çok istenildi, Instagram'dan da yazıldı, YouTube'dan da yazıldı. Tekrardan hocam çeker misiniz protein sentezi şöyle yeni sorularla diye. Ee, arkadaşlar protein sentezi hakkında e, yeniden bir video çekmeye karar verdik. dört videoluk bir seri olacak bu da. Hadi bakalım şimdi vakit kaybetmeden hemen e, bakalım ilk sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi protein sentezinde gerçekleşen olaylardan biri değildir demiş. Bakalım hangisi protein sentezinde gerçekleşen olaylardan biri değildir. E, protein sentezi neydi? Önce kısaca bir ona değinelim. Ondan sonra da şöyle sorularımızı çözmeye başlayalım. Bak protein sentezi şuydu arkadaşlar. Bileceğiz, protein sentezi şuydu. Şurası bir hücre. Tamam mı? Hücre zarı. Şurası çekirdek. Şurası ribozom. İki tane alt birimden meydana geliyordu. Büyük alt birim, küçük alt birim. Şurası da çekirdek. Aha da şu da senin saçının uzamasını sağlayacak olan gen birimi. Saçı uzatacağız, tırnak uzatacağız şimdi, tamam mı? Bak burada da şifrelerin üçerli üçerli yazıldığını biliyoruz değil mi? Eğer konu çalıştıysak bunu biliyoruz. Üçerli üçerli diziliyor. D N A'daki bu üçlü sıraya kod deniyor. R N A'ya geçtiği zaman, m R N A'ya geçtiği zaman bunun adına kodon, taşıyıcı R N A'da bu üçlüye antikodon deniyor. Yani şöyle kod, kodon, antikodonu da öğrendik, tamam mı? Kod D N A'daki üçlü dizilimine, kodon m R N A'daki, antikodon da taşıyıcı R N A'daki üçlü diziliğe is verilen isim bu. Tamam, bak şimdi saçımızı uzatacağız, tırnağımızı uzatacağız. Bir, ilk önce şu D N A'daki bu şifre, tamam mı? Anlamlı zincirdeki şifre m R N A'ya yazılır. Bu olayın adına transkripsiyon denir. Yani yazılım. Buna göre M R N A sentezi meydana getiriliyor. Bak sorularda gelir. D N A'dan m R N A'yı getirecek olan enzimin adı R N A polimeraz. Bitti bu kadar. Çünkü R N A meydana getiriyorsun. Tamam mı? R N A meydana getirirken meydana kullanılacağın olan enzimin adına R N A polimeraz deniyor. D N A'dan m R N A sentezi. Bir. Birinci işlemimiz bu. Sonra meydana gelen bu m R N A artık benim amino asitlerimin şifresi bunlar, tamam mı? Bunlar şifreler. Bak ne yapıyor? Bu m R N A'lar arkadaşlar çekirdek zarındaki porlar geniştir, büyüktür. Hücre zarındaki porlar daha küçüktür. m R N A bu porlardan çıkabilir. Bak bu pordan çıkamaz ama bu pordan çıkabilir. Meydana gelen m R N A bu pordan çıkar, ribozomun küçük alt birimine gelir yapışır. Alt birimine yapıştığı anda alt birim ve üst birim birbiriyle temas haline geliyor. Yani artık çalışmaya başlıyor. İnaktifken aktif duruma geçmiş oluyor. Sonra bakın şu aşama artık gelip yapıştıktan sonra okunma aşamasına geliyor. Bak üçlü üçlü geldi. Okunma aşaması. Arkadaşlar okunma aşamasına translasyon denir. Banko test sorusudur.
İlk önce ne yapıyormuş? D N A'dan m R N A sentezleniyor. Transkripsiyon. Sonra meydana gelen m R N A buradan çıkıyor. Küçük alt birime geliyor, yapışıyor. Okunmaya başlıyor. Translasyon. Bak bu okundu. Bunu okuyacak olan ne biliyor musun? Bir taşıyıcı R N A. Bak taşıyıcı R N A şöyledir. Yonca yaprağı şeklindedir. Bir tarafıyla bunu okur. Ve bu her bir üçlü, D N A'daki her bir üçlü bir amino asiti şifreler arkadaşlar, tamam mı? Biliyoruz bizde de yirmi çeşit amino asit var. Bak o amino asitler de sitoplazmada dönüp dolaşıyor. Tamam mı? Buralarda dolaşıyor. Bak her üçlü bir amino asiti şifreliyor. Taşıyıcı R N A'nın bir tanesi geldi. Baktı hangi amino asit? Metionin mesela. Bak burada. Bu ucuyla geliyor, metionine yapışıyor, alıyor bunu getiriyor, ribozomun büyük üst birimine bırakıyor. Bitti bak, olay bu kadar basittir. Sonra bu okunduktan sonra daktilo gibi bu yana geçiyor, bu sefer bu üçlü okuyor. Okunuyor. Bu üçlünün taşıyıcı R N A'sı geliyor. Bakıyor hangisi, atıyorum triptofan geliyor. Burayla bunu alıyor. Arasında bir peptit bağı yapıyor ve getiriyor üzerine koyuyor. Şu okunuyor, arada bir peptit bağı o amino asit. Bu okunuyor, arada peptit bağı o amino asit. Diğeri okunuyor, böyle arada peptit bağı oluşuncaya kadar, yani oluşup gidinceye kadar gidiyor. Ne zamana kadar? Peki bu devamlı mı? Hayır. Ne zamana kadar biliyor musunuz? Şu meydana gelen üçlü şifrelerden bir tanesi U A A, U A G, U G A'dan herhangi birinci oluncaya kadar. Bu üçüne arkadaşlar stop kodonları denir. Bak bunlara stop kodonu denir. Bunlar okunduğu anda büyük alt birim ve küçük alt birim birbirinden ayrılır. Bak büyük alt birim küçük alt birim birbirinden ayrılır. m R N A sitoplazmaya geçer. Tekrar tekrar kullanılabilir veya yok olur. Meydana gelen bu zincir. Bak meydana gelen bu zincire birincil denir. Tamam mı arkadaşlar? Birincil yapı veya primer yapı. Bak. Primer yapısı bende hiçbir işe yaramaz. Ne yapar biliyor musun? Bu kendi üzerine katlanmalara başlar. Kendi üzerine bir katlanır. Bir daha katlanır. Bir daha katlanır. Dördüncü kez katlandığında kuarterner yapı dediğimiz yapı meydana gelir ve kuarterner yapı bende yapıya katılan yapıdır. Anlaştık mı? Saçımın üzerine gelip eklenen kuarterner yapısıdır. Bak böylece protein sentezi bitmiştir. Yani ilk önce protein sentezinde neyle başlıyormuşum abicim? D N A'dan m R N A yazılımı. Hop transkripsiyon. Sonra çıktı geldi küçük alt birime yapıştı. Okunmaya başladı. Translasyon. Taşıyıcı R N A geldi bir koluyla bunu okudu. Diğer tarafta okumuş amino asiti aldı geldi tepelerine yerleştirdi. Ne zamana kadar? Ta ki stop kodonları okununcaya kadar. Okunduğu anda da bu son bulmuş oldu abiciğim. Olay bu kadar basittir. Şimdi gelelim sorularımızı çözmeye başlayalım. Şöyle yalandan bir anlattık ama ileriki sorularda gelince tekrardan böyle detayına da girerim abiciğim. Tamam. Bakalım hemen şimdi aşağıdaki protein sentezinde gerçekleşen olaylardan bir tanesi değildir demiş. m R N A'nın sentezlenmesi. Hop hemen ne yapıyorduk? D N A'dan m R N A sentezi. Eyvallah geldik. Sitoplazmadaki serbest amino asit sayısının azalması. Hop ne yapıyordu?
Taşıyıcı R N A okunuyordu, gidiyordu sitoplazmada onu alıp buraya geliyordu. Bak sitoplazmadaki miktar ne yapıyordu? Azalmış oluyordu. Tamam mı? R N A polimeraz, D N A'dan m R N A sentezlenmesini sağlayan R N A polimerazdı. Bunu da geçtik. Deoksiribozlu nükleotitler. Bak iki tane nükleotit grubu vardır. Deoksiriboz demek, deoksiriboz demek D N A demektir. Bak D N A, deoksiribonükleik asit. R N A nedir biliyor musun? Ribonükleik asit. Yani de, deoksiribonükleik nükleotitler kullanarak demesi D N A'nın kendisini eşlemesi demektir. Tamam mı? D N A kendisini eşlerken deoksiribozlu e, nükleotitler kullanır. Ama m R N A meydana getirilirken ribozlu nükleotitler kullanılmak zorundadır. O yüzden bu arkadaşlar şu verilen protein sentezinde gerçekleşen olaylardan bir tanesi değildir. Bu olay D N A'nın kendini iki katına çıkarmasıyla, yani D N A replikasyonuyla alakalı olan bir olaydır. Tamam mı? Burada R N A meydana geliyorsa ribonükleikli, nükleik asitli nükleotitler meydana gelecek. Deoksiribonükleik asitli değil. Tamam mı? Kodon antikodon, hop kodon antikodon şuydu. D N A'daki üçlüye getirdikten sonra m R N A'daki üçlüye kodon diyorduk. Antikodon da taşıyıcı R N A'nın gelip yapışması. Bak kodon antikodon dediğimiz yapı burasıdır. Tamam mı? Bu da vardır. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Hücrelerde gerçekleşebilen transkripsiyon, translasyon, A T P sentezi. Transkripsiyon, translasyonu artık ne olduğunu biliyoruz değil mi? Transkripsiyon D N A'dan m R N A sentezlenmesi, hatırla. Translasyon o m R N A'nın ribozomda okunmasıydı, hatırla. A T P sentezi zaten olacak, tamam mı? A T P sentezi olacak, yani glikolizde olur. Efendim söyleyeyim oksijenli solunumla da olur. O A T P sentezi olur. Reaksiyonlarının tamamı diyor. Üçü tamamı. Hangilerinde gerçekleştirebilir? Organellerinden hangileri gerçekleştirebilir demiş. Bakalım hangileri? Ne istiyor benden? Şimdi soru şunu söylüyor bana. Protein sentezlensin diyor. Burada bana protein sentezlensin diyor. Tamam mı? Bak şu ikisi varsa, transkripsiyon ve translasyon varsa protein sentezi var demektir. E protein sentezi nerede gerçekleşiyordu? Ribozomda değil mi? Protein sentezi ribozomda gerçekleşiyor. Bana soru şu. Lan bunların hangisinin ribozomu var kendisine ait? Bak mitokondri çift zarlı bir organelde, hatırla, içteki zar düz, dıştaki zar düzdü, içteki zar kıvrımlıydı. İçteki sıvısına matrix denirdi. Ama en önemlisi mitokondrinin kendisine ait D N A'sı, R N A'sı, bir de ribozomunun bulunmasıydı. Bak işte mitokondriyi mitokondri yapan bu. D N A'sı var. D N A'dan R N A meydana getirebiliyor. Eyvallah. Onunla da gelip protein sentezleyebiliyor. Yani mitokondride bu dediği olay olur. Başka kimde vardı bu? Çift katlı organellerde vardır arkadaşlar. Çift katlı organeller. Kimlerde onlar? Kloroplast ve mitokondridir.
Kloroplast da böyleydi. Şöyleydi. İçteki zar da düz, dıştaki zar da düz. Daha sonra şöyle arkadaşlar, onlarda granalar vardı. Ama en önemlisi kendisine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomunun bulunmasıydı. He, tamam. D N A, R N A varsa protein sentezini başlatır. Hop, ribozomla da protein sentezini son buldurur. Yani doğru cevabımız bir ve dört, yani Adana'dır. Lizozom tek katlı bir organeldir ve şeyi yoktur. Mitokondrisi, şey pardon, hop, anladınız siz onu. Koful'da da keza aynı şekilde ribozom bulunmaz arkadaşlar. Lizozomda da bulunmaz ama mitokondri ve kloroplastta bulunur. Şu dediği olay da zaten protein sentezidir. Doğru cevap Adana olarak çıkmıştır. Protein sentezinde meydana gelen olaylardan hangileri transkripsiyon m R N A sentezinden olayından sonra gerçekleşir? Olayından sonra gerçekleşirdi. Neydi abicim olay? Bir kere daha gösterelim. Hop, D N A geldi. Şurası ribozom. Bir. Önce D N A'dan m R N A sentezlenecek. m R N A sentezlenecek. Buna ne diyorduk? Transkripsiyon. Bana ne diyor? Hangileri transkripsiyondan sonra gerçekleşir? Bir, zaten geneli olacak herhalde. Meydana gelen m R N A gelir, küçük alt birime yapışır. Büyük alt birim küçük alt birimle temas haline gelir. Buradakiler okunmaya başlardı. Hatırla. Şurada bak, şurada gördün mü? Kodon antikodon birleşmesi var. Kodon antikodon birleşmesi. Sonra okundu. Şu kısmıyla gider o amino asidi bulur. Gelir üste bırakır. Diğeri okunur, üste bırakılır ve aralarda peptit bağı kurulur. Ve en son nereye kadardı? U A A, U A G ve U G A'dan herhangi biri okununcaya kadardı. Geldim. Peptit bağının kurulması eyvallah sonra gerçekleşiyor. En sonda gerçekleşiyor. Amino asitlerin taşıyıcı R N A'larla ribozoma taşınması. Taşıyıcı R N A bak şurada gerçekleşiyor. Şunu söylüyor. Amino asitlerin taşıyıcı R N A ile buraya taşınması eyvallah sonra. Kodon antikodon yani şu kısmı söylüyor. O da sonra. Doğru cevabımız bir, iki ve üç yani Edirne olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Tamam mı? Arkadaşlar bak, bir sonraki videoda çok kaliteli bir soru çözeceğim. Amino asit sayısını verecek bana, tamam mı? Üçlü. Burada da bir şeyler anlatacağım, öğreteceğim. Bir sonraki videoyu sakın kaçırma. O problemli sorulara geçeceğim. Tamam mı? Kaçırma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.